A B D, Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemi alması nedeniyle kısa adı CAATSA olan yasa kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı ve bazı yöneticilerine yönelik bir dizi yaptırım kararı aldı. Bu kararların Türk savunma sanayisine etkilerini anlamaya yönelik on soru ve yanıtını derledik. F on altıdan Hürjet ve Milli Muharip Uçak Projesi'ne, finansmandan ihracata kadar yaptırım kararına ilişkin en çok merak edilen on soru ve yanıtı şöyle. bir. Yaptırım kararı Türkiye için sürpriz mi? Türkiye hazırlıksız mı yakalandı? Yaptırım kararlarıyla sonuçlanan sürecin üç yıllık bir geçmişi bulunuyor. A B D tarafı geçen sürede çeşitli ortamlarda S dört yüz meselesinde geri adım atılmadığı müddetçe bu yaptırımların er ya da geç Türkiye'ye uygulanacağını dile getirdi. Türkiye buna rağmen ihtiyaçlarını ve sunulan seçenekleri değerlendirerek S dört yüz tercihinden vazgeçmedi. Sonunda da beklenen oldu ve yaptırım kararı açıklandı. Tüm bu zaman zarfında Türkiye'nin olası sonuçları değerlendirmek, alternatifler geliştirmek için zamanı oldu. Yani yaptırım kararı sürpriz olmadı ve Türkiye buna hazırlıksız yakalanmadı. iki. CAATSA, açık ifadesiyle A B D'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası. Peki A B D Türkiye'yi hasım mı kabul ediyor? A B D, yasa kapsamında hasım olarak Rusya ve Rusya Federasyonu'ndaki belirli şirketleri listeye koyuyor. Türkiye bu kapsamda değerlendirilmiyor. Buna karşın Rusya ya da söz konusu şirketlerle ilişki kuran herhangi bir taraf A B D'nin hasmına destek oluyor, ona avantaj sağlıyor gerekçesiyle yaptırımla karşı karşıya kalıyor. Diğer taraftan A B D ve Türkiye NATO nezdinde müttefik durumunda bulunuyor. Türkiye ve A B D ilişkilerinin yaptırım ve müttefiklik sarmalında nasıl ilerleyeceğini zaman gösterecek. üç. Yaptırımlar topyekün Türk savunma sanayisini mi hedef alıyor? Hayır. Yaptırımlar Savunma Sanayi Başkanlığı ile başta Başkan İsmail Demir olmak üzere S dört yüz alımında rol alan dört kurum yöneticisine yönelik. Savunma sanayi kaynakları da kararı bu şekilde yorumluyor. dört. Türk savunma sanayisi şirketleri bu yaptırımlardan etkilenecek mi? Savunma sanayisi şirketleri yaptırım kapsamında bulunmuyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ve dört kişi dışındaki kurum, kuruluş, şirket ve kişi bunun muhatabı değil. Yaptırımların çerçevesi kararda isimlerine yer verilenlerle sınırlı.
beş. Yaptırım kararı güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarının karşılanması konusunda bir sıkıntı oluşturacak mı? Yaptırımların muhatapları kararda net şekilde belirtiliyor. Kararda yer alan Savunma Sanayi Başkanlığı, A B D'den doğrudan herhangi bir alım yapmıyor. Mevcut projeler Türk savunma sanayisi şirketleri tarafından yürütülüyor. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarını karşılayan, bu konuda kritik görevler üstlenen şirketlerden hiçbirinin ismi kararda zikredilmiyor. Bu yüzden bu şirketlerin faaliyetlerinde ve yaptıkları işlerde bir sıkıntı yaşanması beklenmiyor. Bunun dışında yaşanacak herhangi bir olumsuzluk dayanaksız ve keyfi olacak. altı. Yaptırımlardaki finansal hükümler projeler üzerinde baskı yaratır mı? Savunma sanayisi projelerinde kredi kullanılması söz konusu olduğunda muhatap ana yüklenici konumundaki şirket oluyor. Türk savunma sanayisindeki ana yüklenicilerden hiçbiri bu durumda olmadığı için kredi kullanımı söz konusu olsa bile projelere olumsuz bir yansıma beklenmiyor. yedi. Yaptırım kararı üçüncü ülkelerle ilişkileri etkileyecek mi? Savunma sanayisi kaynakları öncelikle Türkiye'ye yaptırım uygulandı algısına karşı çıkıyor. Yaptırımların sınırlı sayıda kişi ve kuruma yönelik olduğunu vurguluyor. Üçüncü ülkelerle var olan ve kurulacak ilişkilerde bu konunun üzerinde durulacak. Bunun yanında Türk savunma sanayisi şirketleri farklı ülkelerle olan ticari ilişkilerini başarıyla sürdürüyor ve yeni ihracatlara imza atıyor. sekiz. F on altılarda yedek parça sorunu yaşanacak mı? Türk Hava Kuvvetleri'nin en önemli vurucu gücünü oluşturan F on altılarda kullanılan hiçbir ürün Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından tedarik edilmediğinden bu konuda sorun yaşanmayacak. Bu konudaki ihtiyaçlar Milli Savunma Bakanlığı üzerinden karşılanmaya devam edilecek. dokuz. Türk savunma sanayisinin Hürjet ve Milli Muharip Uçak projeleri yaptırımdan etkilenecek mi? Her iki projenin de ana yüklenicisi TUSAŞ. Bu nedenle uçaklarda kullanılacak motorların A B D'den temininde bir sıkıntı söz konusu olmayacak. Altay tank motoru örneğinde olduğu gibi ilan edilmemiş ambargo ya da geciktirmeye yönelik tavırlara karşı da Türkiye kendi motor çözümlerini geliştirme konusundaki kararlılığını sürdürecek.
on. Bu yaptırım tehdidine rağmen neden S dört yüz alımında ısrar edildi? Savunma sanayi yetkilileri, Türkiye'nin uzun menzil hava savunma sistemi ihtiyacı için çeşitli alternatiflerin değerlendirildiğini, performans itibarıyla kendi sınıfında ilk sırada olduğu için de tercihin S dört yüzden yana kullanıldığını belirtiyor.